Bu taktiğin adı dostlarım doldur boşalt. Neden doldur boşalt diyoruz? Hisse 5-6 ay içinde 47'lerden 860'lara çıkıyor. %1800 artıyor. Ama dostlarım bu 5-6 ay içinde 20 kat artarken hacim yok. Hacim ne demek dostlarım? Katılımcı demek. Yani sen, ben, Ahmet, büyük kurumlar, küçük yatırımcılar hepimiz hacimi oluşturuyoruz. Yani birbirimize satıyoruz. Alışveriş yaptıkça hacim oluyor. Biz ne kadar çok alıp satarsak o kadar çok hacim oluyor. İlk dersimiz dostlarım, katılımcı yok. Yani hacim yokken fiyat artıyorsa dostlarım bu fiyat artışı suni bir yükseliş olabilir. 20 kat artmıştır. Bırakın artsın, gözünüz orada kalmasın. O elinde sonunda belki %900 düşecek. Binlerce kişi zarar ettirecek. Bir manipülasyonda, bir suni fiyat yükselişinde şunu bileceğiz. Hacim yokken hisse yükseliyor. Buna dostlar yabancı dilde, yani daha oralarda daha popüler pump and dump diyorlar. Güzel Türkçemiz de doldur boşalt. Burada birileri dolduruyor. Kim dolduruyor? Manipülasyonu yapacaklar. Yani fırıldağa çevirecekler. Cebine hisseyi dolduruyor. O yüzden hacim yok. Yani sadece alıcı var. Sadece birileri alıyor ufak ufak. Hacimsiz alış. Hacimsiz yükselişlerden korkun. Şuradan birinciyi ayırırsak benim olduğum taraftaki doldurma evresi. Pump, pumplıyorlar ya dostlarım. Hep ne diyorum ben? Fiyat yükselirken hacim de artacak. Bu ne demek? Yükseliş gerçek. Birileri gerçekten oyuna giriyor. O yüzden dostlarım ben bu hisseyi ilk gördüğümde gözünden tanırım. Evet, burada bir manipülasyon olabilir. Çünkü fiyat 20 kat artmış ama hacim artmamış. İşte dostlarım bizzat buradaki örnekte de gördüğümüz bu. Bakın hissenin fiyatı 47 liralardan 860'lara çıkmış ama şuradaki hacime bakın dostlarım. Bakın hiç hacim yok. Hatta bir haber sitesinden yaptım. Borsada dev manipülasyon. İşte SPK diyor en büyük manipülatif hareketi olarak yorumlamış. Evet, bu yakın zamanın en büyük manipülasyonu ve 8 milyon ceza yazmış Sermaye Piyasaları Kurulu bu hissede.